Biz birbirimiz için varız Sage.
Aa ne kadar tatlı.
Kızlar biraz erkek olalım ya.
Harbi ya.
Harbi diyorum.
Harbiden kanka ya. Hayırdır? What the fuck?
Harbi biraz erkek olalım kanka.
Erkek. Erkek.
Erkek deyince de ben gelirim akla kardeşim benim.
Oy ne diyorsun lan sen?
Harbi diyorum kankam ya. Sage sen yine de bana yazabilirsin dostum benim. Ben korurum seni.
Sana niye yazsın ki kanka? Niye yani ne atım var mesela?
Ben onun arkadaşıyım kanka, anlarsın ya. Güveneceği kişiyim ben onun.
Arkadaşı mı? Nasıl bir arkadaşmış o?
Çok yakın arkadaş.
Yakın arkadaş nasıl bir şey oluyor ki ben tam olarak bilmiyorum.
Gel göstereyim, bizim eve gel.
<laughs> Bizim eve mi?
<laughs>
Ben jete kaldırdım.
Yapım doğusu la.
Kaldırdım mı?
Kaldırmak yani tabir olarak nasıl bir kaldırmak yani? Ben anlamadım. Ben sana kaldırmak istiyorum. Jet sevişelim mi? Oy.
Sıkıntı yok.
Teklife bakar mısın kanka? Olur gel. Aha.
Mid basarsan sevişme ihtimalimiz vardı.
Ya inanamıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ee. <laughs>
Yok gibi.
Senin bir y**an varmış gibi sezdim. <laughs>
Var.
Peki bir engel mi? Bence değil.
Bence değil.
Oo, galiba seni seçti Cypher. Çok şanslısın kanka.
Nerede nerede nerede? Adam nerede?
Infoları yok.
Bir düşman kaldı.
Nice. Galiba doğru kişiyi seçmiş Sage.
Sage varsa bu arada sıkıntı değil.
Aşk ne kadar güzel bir şey. Keşke ben de olsam.
Kanka şaka yapıyorum lan.
Ananı satayım. Galiba.
Aysu kim arıyor bebeğim? Aldatıyor musun beni?
Kız nerede? Lütfen söyleyin.
Hani nerede?
Kızlar nerede? Konumunu öğrenemedik henüz. Ben anime kızı istiyorum ya. Çok mu zor acaba?
Ben anime erkeğim.
Anime erkeğini ne yapayım ki ben kanka?
Evet.
Hoşuna gider belki.
Cosplay yapıyor musun kanka?
Arigato.
Cosplay <laughs> dedim lan.
Ya yapmıyorum onu. <laughs>
Bu noktaya döneceğim.
Bak adam da pushladı kanka.
Yavaşlatıyorum.
Arkada pushladı.
Arkada geldi.
İşim bitti. Hemen döneceğim.
Unlucky lan Cengo.
Ölme. Pepe ölme
Ay
Pepe ölme Pepe.
Pepe.
G G takım, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
G G, kendinize iyi bakın. Bye bye.
Hazırlık yapıyorum.
Help me.
Dayan kanka, gidiyoruz. Nice dolphin.
Help me.
Help me, help me. Pencerede bir tanesi galiba. Wall atmış.
Aa! Niye infoyu geç verdin? doksan demiş benden.
Lan nereden bileyim oğlum, senin görmen lazım. Ben gördüğün gibi söyledim.
Bir canım var. Aa, Sky acaba Hirata.
İyileşmeliyim.
Ya indi kanka.
Özel biri misin Sky?
Sky özel bir misin kanka? Değilmiş.
Hmm.
Ben özelim ama.
Orada. Ben kaçtım.
Uy ne vurdum lan? Odin'i vardı galiba, düştü. B-Link'te Omen onu alır mısın kanku? <laughs> Arkamda geliyor, vursana Phoenix.
Malcengo.
Yeah.
Ne haber?
İyi senden Tofi.
İyi ben de.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Buramda al.
Bir düşman kaldı. Üçü öldü.
Bu ne kanka ya? Kanka. <laughs>
Kanka bela atayım mı? İster misiniz?
Yok.
Hayır.
Oyunu ben bitiririm ben.
Hayır. Hayır.
Silahını ağzımdan çeker misin kanka? Neden? Ama benim doğum günüme çok var. Oğlum Neon bizim base'de. Lan oğlum Heaven'a çıktı. Oo. Brimstone'da Odin vardı. Ama özel bir galiba.
Görüşürüz.
Solda solda Cengo solda.
Öldü.
Bravo oğlum.
Olur.
Pablo, how are you?
Lan şeyde.
Nerede?
Bu da bu da.
Bu bir kez şuradan şuraya kadar shift'e yürümüş ya.
Beni tuttu. Beni tuttu. Beni Kurt alsana lan.
Kır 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 kır.
Oh teşekkürler.
Birazdan dönerim.
Helal moruk.
Ben kaçtım.
Çok iyisin kanka.
Taraf değiştirmeden önce
O, o lan demir ruhluk var. Ciddi olamazsın. yüz kırk beş Harbor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman.
Nice bir can. Bir can. Bir canı var yüz kırk beş.
Ah, yüz kırk beş vurmuş.
Vurun onu. Helal.
Ya yemeğim geldi oğlum, hadi hızlı çöz ya.
Adamın yemeği gelmiş.
Pardon ya, kızma.
Döner. Yarım döner tam ayran yiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Ah, kızdım ama. Bir düşman kaldı.
Uy, moruk ne yaptın sen ya?
Son kill alan gay.
Aha. Aha ya tüh ya.
Aha.
Of ya, ne yapacağım ben şimdi ya? Bye bye.
Oradan yemişim. Orada bir daha var kanka, orada bir daha var. Çıktı vurdu ter. Vuramadı.
Bir düşman kaldı.
Aa.
Öldü.
Önümde galiba. Onun.
Hayat bazen çok güzel biliyor musun reis?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayat şaşırtır hep.
Spike C'de düştü.
<laughs> Öleceğim amına.
Tek tabanca.
Oğlum yüz yirmi vurdum, ne kadar kötü oynuyorum ben.
Oğlum doksan doksan V L doksan.
Ayakta kalan son oyuncu.
doksan.
Bir düşman kaldı.
Ne?
O ne? Ne? Yalanını
Ya dostum profesyonellik işte, anlatabiliyor muyum ya?
Helal lan sana moruk, sen nasıl oynuyorsun?
Bir gün sen de böyle oynayabilirsin kanka.
Ne zaman oynayacağım?
From the moment I open the door, everything is great, but I can't move anymore. The wind's got to be my life. Flash before my